Bu gerçekten çok severek kullandığım bir cüzdan. Bizimizde işaretliyoruz keseceğimiz yerlere. Kalıp maliyeti var. Ondan hiç bahsetmedim. Kalıpları ben kendim çiziyorum. Kendim üretiyorum. Her şey kendime ait. Ama kendisi yapamayan birçok üretici var. Hani bunlar hazır kalıp almayı seçiyorlar. Hani ETSY'de hazır kalıplar satılıyor. Yani çok yüksek rakamlara da satılıyor bu kalıplar. Yani tanesi böyle 20 dolarlara, 30 dolarlara satılan kalıplar var. Yani onları da eklersek maliyete bayağı bir şişiyor maliyet. Evet, derimizi bu şekilde işaretledik. Bunu keselim. Evet, bunlar hazır. Bunu bu şekilde yapıştırıp dikeceğiz. Şurada bir cebimiz olacak. Bu da çevresini saracak. Arkada bir cep. Önde bir cep. Şuraya bir çıt çıt. Bunu da bu şekilde kapatacağız. Önce kenar sonlandırmalarını yapalım. Güzelleştirelim. Şimdi şöyle bir şey yapanlar da var. Hani kenarları sonlandırmayan üreticiler de var. Tamamen natürel bırakıyorlar. Hani bu da güzel oluyor. Ama ben biraz da sonlandırma taraftarıyım. Evet, Tokonole kullanıyorum. Tokonole'den önce deri bakım kremiyle sonlandırıyordum. Tokonole'yi arkadaşım hediye etti. Yasin arkadaşım. Hala bitmedi. Ama çok güzel bir ürün. Evet, yapıştırırken EcoStick kullanalım. Bu da gerçekten çok başarılı, çok güzel bir yapıştırıcı. Şurayı bir işaretleyelim önce. Şuraya kadar.
Şimdi diğer parçayı sararak yapıştıracağız buraya. İçinde işaretleyelim. Evet, E kullanıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz metal E'si. Şöyle yapıyoruz. Hani iyi yapışsın diye kenarı biraz pürüzlü hale getireceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok başarılı. Evet, şimdi bu yüzeye yine ekosistemimizi sürelim. Şimdi ekosistemimiz tamamen kurumasını bekleyeceğiz. Hani bazı videolarda görüyorum, hani yabancı kaynaklı videolarda ekosistemi sürüyor, sürer sürmez hemen yapıştırıyor ve klipslerle falan sabitlemeye çalışıyor. Yani bunlara gerek yok. Zaten sürdükten sonra bunlar kontak yapıştırıcı birbirine tutacak. Şuradan hizalayarak yapıştırıyoruz.
Şimdi şuradaki yapıştırıcı kalıntılarını temizlemek için zımparalayacağız. Evet. Şu kenarları oval yapacağız. Kesme matımla bunu kullanacağız. Yani yaklaşık şöyle 25 kuruş şöyle bir radius olacak. Yine aynısını şu taraf için de uyguluyorum. O da güzel duruyor. Şimdi cüzdanımızın dikişini yapacağız. Yapmadan önce deliklerini açacağız. Hala yastıkla deliyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda da söylemiştim. Hala sünger bulamadım kendime. Şu metal demirden takoz. Üzerine plastik, zarar vermeyen bir madde. Tabi cüzdana da zarar vermemesi için şöyle bir deri koyuyorum. Derinin üzerine cüzdan. 5 mm punch'ımı kullanacağım. Şu son zamanlarda hoşuma gidiyor 5 mm ile delmek. Şimdi dikişimizi yapalım. Şöyle 80 santimlik bir ip. Bunu nasıl elde ettim? Şu dikiş yapacağım yerin, yani dikiş yapacağım uzunluğun 4 katı kadar ip alıyorum. Hani 3-3,5 arası da yeterli oluyor bazen. Ama derinin kalınlığına göre bu değişebiliyor. Hani tam dikiyorsunuz dikiyorsunuz, sona gelince ipiniz bitebiliyor. O nedenle ben 4 katı tavsiye ederim size.
Şimdi kalıpta bir parça daha var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle ufak bir parça daha var. Bu parça kadar bir deri kesip buraya çıt çıtı bu deriyi çakıp daha sonra bu deriyi şuraya dikebilirsiniz. Yani dıştan baktığınız zaman çıt çıt belli olmayacak. Burada bir deri olacak. Bu deri daha sonra çıt çıtlanacak karşılığına. Evet, cüzdanımız bitti. Çıt çıtını çaktım. Başka da bir şey yapmadım. Şu bölme 6-7 tane kart alabiliyor. Bu şekilde sığıyor. Şu ön cebe para koyuyorum bir miktar. Arka cebede çok kullandığınız bir kart olabilir. Kullanımı gayet rahat. Herkese kolay gelsin.